Efendim sizi tanıyabilir miyiz acaba?
Ben Antalya Martı Marina Yat Malzemeleri Mağazası sahibi İzzet Ünlü.
Ee, İzzet Bey, e, burada bulunuşumuzun sebebi e, Mendirek'ti. Mendirek hakkında e, bize e, biraz bilgi verebilir misiniz efendim?
Tabii memnuniyetle Bilal Bey. bin dokuz yüz yirmi senesinde yapımına başlanan Antalya Kaleiçi Mendireği bin dokuz yüz elli sekizli yıllarda bugünkü haline gelip seksen üç senesinde Antalya, Batı Antalya projesi kapsamında restorasyon çalışmaları yaparaktan bugünkü haline gelmiştir. altmış senedir kullanılan bir mendirek. Fakat son yıllardaki küresel iklim değişiklikleri ve dalgaların yükselmesi sonucunda yıpranmıştır. Bunu az önceki tespitlerimizde de derzlerin açıldığını, taşların dalga hareketiyle azaldığını gözlemledik. E, yapılacak iş, işletmeci pozisyonda bulunan Kaleiçi Yat Limanı Kooperatifi'nin Büyükşehir Belediyesi'ne buranın restorasyonu ile ilgili müracaat edip e, Büyükşehir Belediyesi'nin de koruma alanında bulunan e, Kaleiçi Yat Limanı'na e, bütçesi programında parayı aktarmasıyla e, bütçeyi kullanmak için Büyükşehir Belediyesi Kaleiçi Yat Limanı restorasyonu için harcayacaktır. Rıhtımları, elektrik boxları ve su boxlarının tadilatı, Kaleiçi mendireğinin derzlerinin doldurulmasıyla birlikte burası tekrar eski güvenli, ilerideki bir sıkıntı yaşamamak için önemli. iki bin üç yılında aynı bu marinaya benzeyen Yunanistan'da Zek Marina var. Zea Marina. Şu anda Doğuş, Doğuş Grubu işletiyor. iki bin üç yılında aynı bu şekilde bir felaket yaşandı orada. Bir musibet bin nasihattan iyidir. Biz tarihe bir not düşelim. Bu e, marinamızın, kale içinin e, mendireğini el birliğiyle Büyükşehir Belediyesi'nden zannediyorum önümüzdeki günlerde haberler geliyor. Bu konuda bir girişim başlatılacak. E, buraya e, acil eylem planı dahilinde gerekli yaptırımların olmasını temenni ediyorum. Kaleiçi mendireğini işliyoruz.
Çok güzel yapıyorsun.
Evet. Ka evet, Kaleiçi mendireği bizim için önemli.
Ya, o gördüm, gördüm şeyi. Evet, e, şeyden de örnek vermişsin.
Sen ne düşünüyorsun bu konuda burada yaşayan bir esnaf olarak?
E, vallahi ben burada e, tabii ki böyle bir, ben söyleyeyim, Dilaver İlitan.
İsim soy isim alabilir miyim efendim?
Tabii ki burada bizim e, yıllardır dediği gibi İzzet Bey'in de yani bu Mendirek Bize e, çok e, ters yönde, küçük geliyor.
Ee,
Bütün deniz e, güneyden lodos geldiği zaman içeri giriyor. Kışın çok kötü şartlarda kalıyoruz. Esasında bunun için bir önlem. Artı bir de daha önce de İzzet Bey'in bahsettiği gibi yazıları da oldu. Mendireğin çatlaması, belki yıllardır hiçbir bakımı olmaması. Ama bundan da ilgili hiçbir e, şu güne kadar bir hareket de görülmemiştir limanda. Bence e, bu çok eski bir liman ama çok kıymetli bir liman. E, doğal güzelliği açısından. Hiç değilse buradaki tekneler olsun, diğer e, küçük tekneler olsun. Kötü havalarda çok şart, kötü şartlarda kalıyoruz. Yani ben tabii ki bunun için bir yapılacak bir şey varsa bekleriz tabii. Ama tabii bu da e, küçük çaplı değil. Mutlaka herhalde e, devletin el atmasıyla olacak bir şeydir. Ama bu arada İzzet Bey'e çok teşekkür ediyorum. Bu liman için çok güzel yazıları ve ilgileri var. Ama İnşallah e, güzel bir şeyler olur. Çünkü kışın biz burada çok kötü e, şartlar altında kalıyoruz. Dayanamıyoruz. Tekneler birbirine vurmaktan, parçalanmaktan. Yani isterseniz bir de gelin. Ocak ayında burada bir fırtınada bir görüntü alın. Bundan sonra çok daha farklı olacaktır eminim. Teşekkür ederim.
Evet, evet. Ee, bahsettiğim mesela karşı taraf e, kapatılmış vaziyette. Orası çekek yeriydi. E, oranın kapatılması Kaleiçi Yat Limanı'ndaki dalga hareketinin e, artmasına ve deniz e, denizdeki kaynamaya sebep oluyor.
Teşekkür ederim.
Oranın tekrar çekek yeri haline getirilip indi teknelerin indi bindi yaptı, indirme bindirme yaptı, yapacakları şekil altına gelmesi lazım.
Hava alıyordu. Daha önce e, limanda balıkçılar, ufak balıkçılar tüm teknelerini oradan e, kışlık bakımlarını yapıyorlardı. Esasında doğal olarak güzeldi. Bir köprü yapılıp da çok daha güzel olurdu ama bunu kapatmak daha basit oldu herhalde. Bu kışın gelen dalga karşı sahile vuruyor, buraya vuruyor, alabor oluyor, bize geliyor.
Ya işte yani
Yani bu daha önce dalga vurduğu zaman rahatlıyordu deniz. Şimdi deniz rahatlamıyor. Deniz rahatlamayınca biz de rahat olmuyoruz işin gerçeği.
yani amatör denizcilik için de önemli. Amatör denizcinin tekne indireceği yer yok.
Tabii. Yer yok.
O e, çekek yeri tekrar eski haline getirildiği takdirde yat limanındaki dalganın deşarj olmasını sağlayacak ve harp olur, savaş olur, darp olur, bir şey ol, olduğu takdirde emergency durumunda teknelerin indirme bindirme yeri.
Olabilirdi tabii. Şu anda yok.
Burası çok önemli ama maalesef şu anda bu şekilde. Çok teşekkür ederiz Dilaver.
İşte mesela önce
İnşallah abi. Sadece kale içi mendirek değil, kale içinin iç mendireklerimiz de var.
Ee,
Rezalet. Baksana. Her taraf kırılmış, parçalanmış.
iç, iç mendirek, elektrik, elektrik boxları, rıhtımlar, su saatleri.
İşler acısı. İşler acısı abi. Tarihi limanımız <clears throat> hurda yığınına döndü. Sahipsiz.
Mehmet abi tanıyor musun?
Vallahi bir bakım ihtiyacı var yani. Bir el atsa bir tarafından iyi olur. Bak, turizmin herkesin inip çıktığı bir yer burası. Yani Antalya'nın gözdesi, simgesi bir liman bu ya.
Evet.
Başka ikincisi yok yani. Yapılma ihtimali de yok. Dolayısıyla da biraz e, özen gösterilse, biraz itinayla bakılsa iyi olur.
Numan Kaptan buranın eski kaptanlarından değerli bir arkadaşımız. Kendisinin fikirlerine, düşüncelerine tamamen katılıyorum.
Yani bizler burada e, daha önce küçük teknelerle hizmet veriyorduk yani. E, dolayısıyla daha böyle e, Turban döneminde mesela çok güzel bir, çok temiz bir hizmet de vardı içeride. E, çöpler için itinalı böyle atılan yerlerimiz de vardı ama şu anda liman görüldüğü gibi kaderine terk edilmiş bir halde yani şu anda.
Hüda'ya emanet.
Aynen öyle oldu abi.
Rahmetli Ekiz amcanın teknesinin adı.
E yani. E tabii yani. De bilinçsiz kaplama yapılmış. Onu kim yaptıysa yani profil demirlerin denizde olmayacağını biliyorlar. E ne gerek var onlara? Fuzuli masraflar çok. Yapılan işte yani bir işe işte üç beş yıllık mazisi var, ne hale geldi liman. Dolayısıyla bilinçli bir insanların böyle el atması, bilinçli bir şekilde yapılması hem denizcinin hem tekneler açısından emniyetli, mal güvenliği, can güvenliği olarak da bir bakıma ihtiyacı var yani.
Evet. Teşekkürler Numan.
Rica ederim.
Kaleiçi bizim göz bebeğimiz. Burası e, tüm Antalya'nın kalbi. Onun için kale içine sahip çıkalım Bilal Bey.
E, kale içindeki işletmelerden bir parça bahsedebilir misiniz efendim acaba?
Efendim bin dokuz yüz seksen dört senesinin ilk esnafı olaraktan ben burada yat malzemeleri mağazasını açtım. O zaman turban zamanı her e, işletme ayrı bir e, fonksiyon sahibiydi. Eczanesi vardı, berberi vardı, kuyumcusu vardı, halıcısı vardı. E, hep farklı farklı işletmeler ama herkesin ihtiyacının burada e, giderebiliyordu. Bunun için buranın e, tekrar işletmelerinin Adalya Oteli var mesela. Adalya Oteli aktif hale getirilebilir. Diğer işletmeler gözden geçirilebilir. Buranın e, yaşam alanı olaraktan tekrar göz, gözdesi olan kale içinin e, düzenlenmesi gerekiyor. Bu konuda e, inşallah önümüzdeki günlerde bir e, gelişmeler olabilir. Bekliyoruz, takip ediyoruz. İnme, binme yerinde e, asansör veya yürüyen merdiven olabilir. E, yani etkinlikler yapalım, burada e, şenlikler yapalım ama kale içine de sahip çıkalım.
E, söylemek istediğiniz son sözleri alabilir miyim acaba?
Değerli katkılarınızdan dolayı bize bu fırsatı verdiğiniz için ben size çok teşekkür ediyorum. İnşallah bu dediklerimiz bir şekilde duyulur. Çünkü Kaleiçi Yat Limanı S O S veriyor. Bu çağrımızı duyun ve buna mutlaka önlem alın. Teşekkür ediyorum.